Kendimi suçluyorum. Hasan'ı babasının hastalığı mahvetti ve ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de. Onu yalnız bıraktık. Ama bana çok kızgındı ve yaklaşmama izin vermiyordu. Ne yapayım?
Ben de annemin derdine düşmüştüm. Yine de yanında olmalı, daha fazla ilgilenmeliydik.
Ayla onu hep yalnız yakaladı ve boşluğu dolduruverdi. Sadece ilgi ve sevgi göstermek yetti işte.
Dün olanlardan sonra ortam çok garip olacak.
Yola çıktılar.
Alo.
Günaydın Arslan.
Günaydın.
Tatlım, sana bahsettiğim yolcular birazdan burada olacaklar. Bir saat içinde gelebilir misin?
Ne saçmalıyorsun Burçin? Teklifine hayır demiştim.
Tatlım rahat ol lütfen. Çok temiz bir iş bu. Sence ben yaş tahtaya basacak bir kadına benziyor muyum?
Nereye bastın umurumda değil. Ben bu işte yokum. Bir daha bu konuyla ilgili beni arama.
Hangi konuyla ilgili aramamı istersin?
Burçin, çekici bir kadınsın. Ha, mafya olman da sana ayrı bir karizma katıyor. Ama seninle hiç işim olmaz. Hiçbir anlamda. Beni aramanı istemiyorum. Konu ne olursa olsun.
İçeri giriyorlar. Tamamdır.
Ela?
Hiç iyi değilim Levent. Ya Arslan Bey'in yanına gitmem lazım ama gidemedim.
Ne oldu güzelim?
Hasan dün gece eve geldi. Eşyalarını alacakmış. Ama o kızı da yanında getirmiş. Sonra tartışma çıktı ve ben kıza tokat attım. Düşünebiliyor musun Levent? Ben bir insana tokat attım.
Yani hak ettiğinden eminim. Hadi toparlan.
Sen neler atlattın da kendini böyle salmadın.
Kavganın tam ortasında annem geldi. Cinlerim tepemdeydi ve ben ona bağırıp çağırdım. Beni rahat bırakmasını, onu hayatımda istemediğimi söyledim. Çok üzüldü, yıkıldı.
Bu iyi olmamış işte. Şimdi gidip Fikret'ten izin istiyorsun ve annenle buluşuyorsun Ela. Burada sızlanmanın ona bir faydası yok. Hasan'ı da rahat bırakın. Babası daha yeni öldü. Ne yaptığının farkında değil.
Hocam,
Söyle Ela.
ben sizden, yani mümkünse, yani çok sorun olmayacaksa.
Ela geveleme, acelem var.
Bugün izin almam mümkün mü? Bu çok önemli. Annemle görüşmem gerekiyor.
Annen mi? Ne oldu?
Ben dün ona çok kötü davrandım.
Tamam. Gidebilirsin.
Sağ olun hocam. Alo?
Ela?
Evet benim. Müsaitseniz buluşabilir miyiz?
Tabii, tabii müsaitim kızım.
Gidelim.
Bakar mısınız? Affedersiniz, şu adresi arıyordum. Aa, şansa bak. Ela'ydı değil mi?
Evet Burçin Hanım. Çok uzak değilmişsiniz ama tam tersi.
Biliyorsun değil mi? Başhekimlik için tek rakibim sensin.
Bence herkesi çok hafife alıyorsun. Diğerleri de senin kadar yetenekli. Hem de senden çok daha cana yakın insanlar.
Popülerlik yarışı değil bu. Yönetmeyi bilmekle ilgili. Ah.
Bir daha beni aramamanı söylemiştim sana.
Fikrini değiştirecek bir gelişme oldu.
Fikrimi değiştirmeyeceğimi söyledim sana.
O zaman şunu bir dinle.
Arslan Bey. Arslan Bey beni kaçırdılar. Öldürmekle tehdit ediyorlar.
Ne?
Nasıl? Fikrini değiştirmeye yeter mi?
Ne yaptın sen?
Hemen gelirsen ona hiçbir şey olmaz tatlım. Çiftliği biliyorsun. Ve Arslan, biliyorsun. Yalnız geleceksin.
Kötü bir haber mi? Yine evli bir kadınla takılıp kocasına mı yakalandın?
Yok bir şey. Önemli bir şey yok.
Kendi hayatını yönetemezken hastaneyi yönetmek zor olur bence.
Ben çıkmak zorundayım. Hastaya ameliyatın ertelendiğini söyleyin.
Ama narkoz verildi bile.
O zaman ayılınca söylersin. Gerizekalı.